Bugün 13 Ağustos 2022. Sabah uyandım. Ay, sandalye ne lan? Ha. Sabah uyandım, iki tane TYT tarih denemesi çözdüm branş. İkisi de full geldi karekökün. Ben de evde buldum. Ne ara bulmuşum hatırlamıyorum, herhalde okuldan beleş aldım. Sonra Ephesus'un TYT matematik ikinci denemesini çözdüm. 41 dakika sürdü. 40 doğru 0 yanlış. <coughs> Bu aralar biraz sıkıntılıyım. Hem ders çok kalabilir çalışma konusunda hem herhangi bir şey konusunda düşünce olarak falan. Kafam dalgın bayağı, nasıl 41 dakika kaldı bilmiyorum. Normalde benim gibi bir insanın bunu 3 saatte falan çözmesi lazım. Çünkü kafam gerçekten çok yoğun yani ne düşünmem gerektiğini ya da ne düşündüğümü de pek kestiremiyorum bu sıralar, pek sağlıklı değilim. Sonra bir tane AYT matematik branş deneme benim hocam çözdüm. Bu da 2 yanlış 1 boş gelmiş. 36,5 net. 36,5 evet. Ya bir tane şurada yanlış yapmışım abi. Burada bir eklemeyi unutmuşum salak gibi. Dikkat hatası. Zaten ebemizi şey yapan dikkat hatası. Bunu anlamamıştım. Sonra çözümden baktım. Yani yine yanlış yapardım. Bir tane de çemberdi galiba. Bu arada sorular kaliteli. Ben bu arada bu denemeyi çok beğendim. Gayet güzeldi. Bir de çember sorusu bir tane. Diğerleri doğru zaten. Öyle bunu atlayalım hemen. Şunu da hemen pıt. Ne kaldı? Geometri. Bir tane de TYT geometri acilin denemelerinden çözdüm. Bir boş geldi. 9 net. Bereket. Allah bereket versin. Geldik TYT coğrafyaya. En son hücreyi bitirip o sarmal testleri çözüp sonraki üniteye geçeceğimi söylemiştim. Öyle de yaptım. Hücrenin son 2-3 testi kalmıştı. Bu hücre hala çok kalmış lan, 3-4 test falan kalmış. Sonra sarmala... Lan sen de katlanma bir ya. Sarmala geçtim. Ya dün video atamadım çünkü çalışamadım. Bir de ne bileyim kendimi iyi hissetmiyordum. Atmayayım dedim. Bir gün öyle kalsın dedim. Hop. Geldik. Metin yayınları. Türevde kalmıştım. Buradan 6 test çözdüm. Maksimum problemlerine geldim. O da bitti. ÖSYM tarzı sorularına geçtim bunun da. Buradayım. Yarın türevi bitireceğim. Son 4-5 testim kaldı. Tam 5 testim kalmış hatta galiba. Aynen 5 testten sonra integrale geçiyor. Yarın burada paket edeceğiz. Fizikten şeye devam ettim. Etki tepki vardı. Newton'un hareket yasalarından. Ondan 2 test kalmıştı, ona geçtim. Sonra onu bitirdikten sonra momentuma başladım. Momentumu bitirdim. Toplamda fizikten de 7-8 test falan çözmüş olmam lazım. Bu da böyle oldu. Ha bu da burada bitti. Yani arkadaşlar böyle geçti bugün. Geometri şeye başladım ben. Metine başladım. Bu niye bu kadar karanlık lan?
Şu aydınlatabiliyoruz mu? Neyse. Abi bugün metine başladım ben. Çember. Abi bak. Benim bahtım yok abi. Niye? Abi 12 bölümlük kitapta 11 tane bölüm yüklemişler. Tahmin edin o çözümü yüklenmeyen bölüm hangi bölüm? Benim başladığım bölüm abi. Çemberi yüklememiş adamlar. Lan çözemediğim soru oluyor, bakamıyorum. Salak gibi kaldım ortada. Şaka gibi ya abi. Neyse orada kaldı, yarın devam edeceğim mecbur. Yarın pazar sabah onunla mı başlayayım diye düşünüyorum da. Ya neyse işte. Bende bir de çok AYT denemesi var. Branş, matematik 10 yayın falan var. Baktım benim seriden başlamam <laughs> lazım, yoksa yetişmeyecek. Bugün benim hocama başladım. Yarın endemiyi çözerim. Endemik kolay biraz. AYT fen adına da yarın fizik, biyoloji falan, belki de genel deneme çözerim 40'lı. Yani bilmiyorum. O anki durumuma bağlı benim. Hayat zor. Hayat <laughs> gerçekten çok zor bu aralar. Hiç yerinde değil kafam. Ama çok çalışmam lazım. Netlerim düşüşte. Hem AYT hem TYT, okulda girdiğim son iki denemem pek hoş geçmedi. Yani belki saattendir, çünkü saatin ikisinde girdim ama yine de ne bileyim insan pek şey yapamıyor. Mantıklı mantık muhakeme kuramıyor. Önümüzdeki maçlara bakacağız mecbur. Yani bugün normalde TYT denemesi çözecektim ben de. Sabah kalktığımda kendimi hiç iyi hissetmediğim için çözemedim. Büyük ihtimal yarın sabah denerim. Çözmeyi. Öyle bugünlük böyle geçti. Bu aralar çalışamıyorum. Yani hayatımda böyle dönemlerden çok geçtim çalışamamak adına. Kendimi toparlayamamak adına. Ya siz de geçmişsinizdir bence. Böyle şeylerde bence yani kendi adıma konuşacak olursam insanın biraz mantıklı düşünmesi lazım. Yani nasıl olsa yani ruh halleri kalıcı olan şeyler değil, geçici olan şeyler. Bizim bunları düşünerekten bir atılımda bulunmamız lazım. Ha çok şeysek yani çok etkilenmişsek herhangi bir şeyden bir ara vermek bence kötü olmaz. Çünkü ben mesela 2 gündür falan dizi izliyorum. Pek çalışmıyorum. Diziyi bitirdim anasını satayım. 2 günde dizimi bitirdi lan. Öyle yaptım. Neyse fazla uzatmayayım abi. Ben boş yapıyorum. Motivasyon işi bende olmuyor. <laughs> Kusura bakmayın. Bugünlük böyle olsun. İyi akşamlar, iyi çalışmalar arkadaşlar.